Konya Dynomark'tan ben Emrah. Bugünkü aracımız iki bin on dokuz model, bayiden sıfır alınan bir araç. Müşterimiz iki bin on dokuz yılından beri aracı tek elden kullanmış. Herhangi bir kazaya karışmamış. Hatta tamponda ufak bir kırık ve bagaj kapağında bir tane gamze mevcut. Onları da arabanın orijinalliği bozulmasın, alan kişi bunları bilerek alsın diye yaptırmamış. Aracın geçmişinden emin olduğu için aracını bu şekilde ilana koymuş. Ve olayın devamında ilginç bir durum yaşanıyor. Müşterimizin aracı aldığı bayi arkadaşı arıyor ve araca talip oluyor. Birkaç gün pazarlık yapıyorlar ve müşterimizin söylediği fiyatı bayi kabul ediyor. Sonra arabayı inceliyorlar. İlk önce kaputun değişmiş olduğunu söylüyor, söyleniyor. Müşterimiz de aracı kendilerinden aldığını, herhangi bir kazaya karışmadığını söyledikten sonra bayi çark ediyor. Değişmiş de olabilir, değişmemiş de olabilir deniliyor. Ve müşterimize sıfır bir araçla takas teklif ediyorlar. Ee, yalnız aracı piyasanın on bin T L altında alacaklarını söylüyorlar. Araç sahibi de bu olaydan rahatsız oluyor ve araca baktırmak için bize getirdi. Biz gerekli tüm incelemelerimizi gerçekleştirdik. Kaputun gerçekten değiştirilmiş olduğunu kanıtlarıyla birlikte müşterimize gösterdik. Müşterimizin iki tane seçeneği var. Ya bizim verdiğimiz raporla birlikte mahkeme yoluna başvuracak ya da bayinin vermiş olduğu teklifi kabul edecek. Bayi zaten şöyle bir şey demiş, e, size teslim ettikten sonra değişmiş de olabilir diye bir cümle kullanmışlar. Yani demek istenilen üstünden iki sene geçmiş, dava açsanız da bir şey kanıtlayamazsınız. Hem kaputu değişmiş araç satacaksın insanlara, hem de mağduriyeti giderelim diye aracı takasla on on beş bin lira aşağı sayacaksın. Bu nasıl mağduriyet giderme, ben anlam veremedim arkadaşlar. Bayinin kaputu değiştiğini bilmeme şansı yok. Madem böyle bir şey geldi aracın başına, ayır onu, söyle insanlara, beş on bin lira aşağısına sat. Yani yazık değil mi şimdi araç sahibine? İki senedir borcunu ödüyormuş araç sahibi. Şimdi kaputun değişmiş olduğunu öğrendi. Kaputu değiştirdikten sonra vidalardaki anahtar izleri belli olmasın diye fırçayla boyanmış. Kaputun astar rengi de aracın astar rengiyle uyumlu değil. Siz de böyle mağduriyetler yaşamamak için sıfır araç dahi alsanız güvendiğiniz ekspertiz noktalarında ekspertizinizi yaptırın. Böyle problemlerle karşılaşmayın. Konya Dynomark'tan herkese hayırlı günler.